Beslenmenin mikrobiyota üzerine etkisi tartışılmaz bir gerçek. Çünkü besinlerle aldığımız her şey bağırsağımızda yaşayan bakteriler tarafından sindirime uğruyor ve bu sindirim sonucunda farklı metabolitler ortaya çıkıyor ve bu metabolitlere göre de vücudumuzda değişik sağlık işlevleri ya da sağlıksızlık durumları meydana gelebiliyor. Şöyle ki diyelim ki yüksek protein ağırlıklı beslendiniz ki son yıllarda biliyorsunuz ketojenik diyet çok moda. Özellikle veya işte vücut geliştirme sporuyla uğraşan insanlarda yüksek proteinli beslenenler çok karşımıza çıkabiliyor. Yüksek proteinli beslenme ile birlikte bağırsağımızdaki bakterilerin proteinlerin fermentasyonu sonucunda proteolitik son ürünler meydana geliyor. Yani bu ne demek? Şöyle ki mesela çok yüksek proteinli beslendiğiniz zaman aslında bağırsaktaki bakteriler özellikle kalp damar hastalıkları açısından çok risk taşıyan TNF alfa dediğimiz inflamatuar sitokin üretimine neden oluyor ve kalp krizine kadar neden olabiliyor. Yani aslında baktığımız zaman bu bakteriler sizin beslenme şeklinize göre son ürünler üretiyor ve buna göre bizim sağlığımızı etkiliyor. Şöyle söyleyeyim size, mesela 24 saatlik beslenme şeklinizin değişmesiyle bile bağırsak bakteri çeşitliliğinizi değiştirebiliyorsunuz. Yani olumlu yönde ya da olumsuz yönde. Aslında baktığınız zaman eğer güzel beslenirsek, sağlıklı gıdalarla beslenirsek, özellikle de Akdeniz tarzı dediğimiz beslenmeyle bağırsağımızdaki faydalı bakteri sayısını artırabilirken tam tersi özellikle basit şeker tüketimi, karbonhidrat tüketimi, yüksek yağlı beslenme, high fat diyet dediğimiz beslenme ile kötü bakteri sayısını artırıyoruz. Ve biz zaten ne zaman hasta oluyoruz? Bağırsağımızdaki bakteri dengesi kötü bakteri sayısının artıp iyi bakteri sayısının azalmasıyla. Dolayısıyla beslenmenin gerçekten bağırsak bakterileri üzerindeki etkisi tartışılmaz bir gerçektir.